Herkese yeniden merhaba.
Merhabalar.
Bugün sizlerle aslında başlattığımız bu psikologlu sohbetler serisinin ikincisini çekiyoruz. Konumuz bugün başlıktan da gördüğünüz üzere bir psikolog ne değildir konuşacağız. Şimdi tekrar tanıtayım ablamı. Bir önceki videoyu izlemeyenler veya bilmeyenler olabilir diye düşünüyorum. Ablam uzman psikolog, aile danışmanı Dilara Çalışkan Karadeve huzurlarınızda.
Dalgıcı bizimki. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bunu yapmasam olmazdı. <laughs> Konumuza gelelim. Çok da uzatmak <laughs> istemiyorum. Şimdi ablacığım, öncelikle psikologumuz olarak sana sorumuz şu. Herkesin kafasındaki soru, bir psikolog ne yapar aslında? Yani çünkü çok fazla psikolog adı altında daha farklı dallarda okumuş olan insanlar var ve ne yazık ki insanları bu şekilde terapi ediyorlar.
Evet, evet,
Elbette ki bu konuda tabii insanları suçlamamak da gerektiğini düşünüyorum. Çünkü emin ol ben de belki sen ablam olmasan psikolog olarak belki ben de bilemeyebilirdim. O yüzden hani doğru insanlara doğru şekilde kendimizi tedavi ettirmek mi diyelim artık, yolumuzu daha kolay bulmak mı diyelim.
evet.
Bu süreci bu şekilde gerçekleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de sana sorum şu: bir psikolog ne değildir? <laughs>
Öncelikle son zamanlarda birkaç gündür duyduğum şeyler beni bir hayli üzdü. İşte açık öğretimde psikolojinin açılması gibi. Bir kere bir psikolog, geçen videoda da bahsetmiştim. Dert arkadaşı Güzin abla vesaire değildir. Yolculuktan bahsetmiştim hatta. Psikolog olmak, psikolojiyi okumak sizin terapist olduğunuzu göstermez. Bu önemli bir nokta. Kişinin alanda uzmanlaşması gerekir ve uzmanlaşması tamamlandıktan sonra bir takım kendisine iyi gelen terapi sürecini, eğitimlerini alması gerekir. Ve iyi bir psikolog her zaman için kendi terapi sürecinden geçer. Bu çok değerli çünkü hepimizin yaşantılarında bir takım zorluklar, krizler, travmalar, buna ne addederseniz bunları herkes yaşıyor. Bunu bir psikolog da yaşıyor. Bunu dışarıdaki A kişisi, B kişisi de yaşıyor. İşte burada aktarımın olmaması için karşı tarafa insanlar, psikologlar kendi terapi süreçlerinden geçerler.
Evet.
Terapi şöyle bir şey değildir. Bir şey olmaz, bunu herkes yaşıyor zaten. Ya da size bir öneride bulunuyorsa, tavsiyede bulunuyorsa, bu bir terapi süreci asla değildir. Bu sadece dışarıda herhangi biriyle konuştuğunuz bir sohbetten aslında öteye geçmez. Terapi yolculuğu farkındalık yolculuğudur aslında. Sizin belki yıllardır doğru bildiğiniz bir yolun aslında daha farklı gidişatlarının da olduğunu görmenizdir aslında terapi süreci. Aslında böyle keyifli bir süreç. 45-50 dakikayı geçmez terapi. Saatlerce terapi yapanlar duydum. 1,5 saat falan.
Mümkün değil yani. Zaten etkin dinlemek mümkün değil. Terapideki en önemli esas bir kere karşı tarafı etkin dinleyebilmek.
Onunla ilgili notlar tutman gerekiyordur elbette.
Aynen öyle.
Tek bir kişiyi görmediğin için unutabilirsin yani.
Tabii ki. Aynen öyle. Bugün daha yeni çıktım seanslardan. Yani hani bu <chuckles> Aynen öyle.
Yine onu yakaladı. <laughs>
Keyifli oluyormuş ama bu da. Mesela bu bahsettiğim süreç, mesela bu durum asla bir terapi süreci değil.
Değil asla.
Değil. Yani, o başka bir süreç ve terapi koltuğuna oturmak da çok cesaret ister aslında. Çünkü en önemli.
Şimdi orada bir şey diyeceğim Pırıl Hanım.
Hadi de.
Herkesin klasik böyle kafasındaki soru şu. Psikologlar deli doktoru mu? Hani deli doktoru algısı var ya, hani sadece deliler, akıl sağlığı gerçekten bozuk olanlar, yani atıyorum ciddi anlamda rahatsızlığı olanlar mı sadece psikologda?
Oo. <chuckles>
İnsanlarda böyle bir algı var ve psikoloğa gitmenin ayıp, işte kötü bir imajı varmış gibi hissettiriyorlar insanlara.
Evet.
Hani bu aslında bence ne ayıp ne kötü bir şey. Yani hiçbir şeyin yokken de bence psikoloğa gidebilirsin. Kendini anlatmak için. Ben çok şanslıyım mesela bu konuda. Ablam var. Tam anlamıyla bir psikolog şey gibi danışan süreci gibi olmuyor ama çoğu noktada tabii ki de çok da faydasını gördüğümü söyleyebilirim yani.
Teşekkür ederim. Bilerek yapmıyorum.
Normaldir canım o kadarını.
<chuckles> Ona terapi uygulamıyorum.
Tabii canım, olabilir mi zaten?
Terapiyi yakınlarınıza, arkadaşlarınıza, çevrenize uygulayamazsınız. Bu önemli bir etik ilkedir.
Evet.
Asla. Komşunuza da uygulayamazsınız.
Bu arada asla uygulamıyor. Bu konuda netim. Çünkü benim birçok arkadaşım hani söylüyor bana ablana gitmek istiyorum falan. Ablam tanıştığı, yani bir kere bile görmüş olsa, hani hiç tanışmadıkları da var ama yine de kabul etmiyor.
Aynen öyle.
İstemiyorum diyor.
Doğru değil, etik değil. Bir sürü etik esasları var. Bunu daha sonraki videolarda belki konuşuruz. Biz deli doktoru değiliz. Ben deli doktoru değilim. İnsanlar bana yaşantılarını daha kaliteli hale getirmek için aslında geliyorlar. Farkındalıkları artsın diye geliyorlar. Farklı pencerelerden dünyaya bakmak için geliyorlar. Deli doktoru kavramını ben de çok duyuyordum. Özellikle de mesleğe başladığım ilk zamanlarda. Ama sanki süreç birazcık daha değişmeye başladı. İnsanlar psikoloğa geldiklerini söylemekten çekiniyorlar.
Evet.
Bu sanki böyle çok korkunç bir şeymiş gibi geliyor insanlara. Oysa ki koltuğa oturduktan sonra o güven ilişkisi de kurulunca bambaşka bir şey olduğunu görüyor insanlar ve çok gerçekten farkındalıkları değişerek, dünyaya bakış açıları değişerek bu kapıdan dışarı çıkıyorlar.
Bence, bu benim düşüncem, her insanın kendine ait bir psikoloğu olmalı zaten.
Evet.
Çünkü bizim dediğim gibi yetiştiğimiz süreçler, geçirdiğimiz o travmalar, krizler, ne derseniz ismine, bunların hepsi bizim sürecimizde bir etken ve bunları fark etmek, bunları fark edip yaşantına devam etmek de müthiş bir yolculuk zaten.
Evet. Ya bana kalırsa da herkesin gerçekten psikoloğu olmalı. Bu şaka yapılacak bir şey de değil yani. Hani insanlardaki o algıyı aslında yıkmak gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü hepimizin hayatında hani kimine göre küçük, kimine göre büyük. Herkesin derdi kendine büyük gibi bir söz vardır. O bence öyle.
Abi çok affedersin, sözünü böldüm. Bunu söylemeden edemeyeceğim.
Heh.
Televizyon programlarına çıkan insanlar oluyor. İşte psikolog olduğunu iddia eden insanlar oluyor vesaire. Bir psikolog şunu söylemez, bu çok içime oturduğu için söylüyorum. Kocanız sizi aldatıyorsa yeteri kadar güzel giyinmiyorsunuz falan diyorlar ya.
Ay.
Yani eğer bir gittiğiniz psikolog size bu ya da bunun benzeri herhangi bir söylemde bulunuyorsa lütfen şikayet edin.
Ayıp ya.
Lütfen o terapi sürecini anında sonlandırın. Çünkü o bir terapi süreci değildir. Bunu da özellikle belirtmek istedim son dakikalarımızda.
Ablamın hep ben konuştuğumuzdaki şeyi asla ben tavsiye kimseye vermem. Sadece kendi içinde sorununu ya da kafasındaki şeyi, soru işaretlerini çözmesini sağlarım. Aslında kendini kendin konuşturtuyorsun bir nevi, hani yüzleştirmek gibi aslında kendini, öyle mi?
Aynen öyle. Ben senden akıllı değilim ki ya da karşı taraf tam daha akıllı değilim ki ben ona akıl vereyim.
Heh.
Yani bu düşünce yapısı zaten çok saçma. O zaman git arkadaşınla konuş, sohbet et.
Tabii.
Sohbetten ileriye gitmez ki bu durum.
Ama işte orada da şöyle bir durum var. Bir psikolog bana kalırsa tarafsız bir şekilde, yorum yapmayacak bir şekilde senin söylediğin hiçbir şeyi kimseyle paylaşmayacağını bildiğin, güvenebileceğin, kafandaki süreci çözmene yardımcı olan bir kişi, uzman.
3 tane ilkemiz vardır bizim. Evet, çok güzel söyledin. Birincisi <chuckles> danışana zarar vermemektir, biliyor musun? Çünkü kelimelerinle insanların hayatını mahvedebilirsin.
Tabii.
Meslek o yüzden çok değerli ve önemli. İkincisi güven sağlıyor olmak. Üçüncüsü faydadır aslına bakarsanız. 3 temel ilkemiz vardır. Ve birincisi zarar vermemek ve o kadar çok zarar verip sonrasında gelen insanlar oldu ki yani bunları görmek de tabii çok üzüntü verici.
Tekrar o güveni kazanmak da daha da zor olsa gerek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu arada sen hep böyle arada konuştuğumuzda hani bir insanı intihara kadar sürükleyebilirsin yanlışlıkla, yanlış cümleler, yanlış şekilde konuşmalar yüzünden de hani söylüyor hani ya da tam tersine de daha da iyiye götürebilirsin.
Kesinlikle.
Hani bu tamamen aslında belki de senin elindeki bazı kelimeler. Çünkü insanlar seni genelde hani daha böyle Algı olarak öyle. Şimdi yalan yok. Çok daha üstün, zihin okuyan böyle hani daha farklı bir insan olarak görüyor. Yani seni derken bir psikologtan bahsediyorum.
Doğru.
Yani çünkü senin zihin okuduğunu düşünüyorlar. Mesela ben sana bakınca sen benim beynimden <laughs> geçenleri anlayabilir misin?
Öyle bir yeteneğim olsun da istemem bu arada.
Ama az buçuk muhtemelen jest, mimikten belki ne düşündüğünü, stresli misin, gergin misin, mutlu musun? Onları belki hani az buçuk anlıyorsundur.
Ya anladığımı düşünsem bile ben bundan emin olmak için karşı tarafa sorarım.
Tabii.
Gergin mi hissediyorsun? Ya da şu an biraz stresli gördüm seni, nasılsın diye sorarım. Yani iletişim diye bir becerimiz var bizim.
Tabii.
Bunu kullanmayı tercih ederim ben her zaman için.
Evet.
Ya işte bu ilk mesleğe başladığım yıllarda hiç unutmuyorum. Daha okuyorum o zamanlar. İşte arkadaş ortamında bulunduğumuzda şey diyorlar. Hadi benim bir kişilik analizimi yap falan. <laughs> Nasıl yani falan hani. Yok hani öyle bir şey mümkün değil. Hani hele bu kadar kısa zamanda hiç mümkün değil falan gibi böyle bu tarz komik şeyler gerçekten çok fazla maruz kaldım.
Tabii. Aslında o şöyle normal insanlar arasında da hani hadi benimle ilgili bir yorum yap diyor mesela insanlar. Şimdi tanımadığım bir insan hakkında ne yorum yapabilirim ki? Hani zaman geçirmem gerekir o insanla.
Ya daha neler neler var. Anlatsam burada hepimiz kahkahaya boğuluruz da hoş olmaz. O yüzden.
<laughs> Aslında anlatabildiğimizi düşünüyorum ben süreci.
Bence de sorularınız olursa zaten her daim ulaşabileceğiniz kanallar var. Bunları biliyorsunuz. Yağmur herhalde aşağıya bir şeyler yazıyor.
Link bırakıyorum, mail bırakıyorum, her şeyi bırakıyorum.
Ben de bilmiyorum tam. Aynen, her daim sorabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir psikoloğa gidiyorsanız ve psikolog size tavsiyede bulunuyorsa lütfen kaçarak uzaklaşın.
Doğru psikoloğu seçin. Bu çok önemli. Ve asla yakın etrafınızda tanıdık birini falan terapi eden birisi ondan da uzak durun. Bu çok önemli bir detay bu arada.
Aynen öyle.
Çünkü öyle bir algı var diyorum ya, ben sana az önce dedim, arkadaşlarım istiyor, ablam kabul etmiyor mesela. Başka birine yönlendiriyor. Hani doğrusu o çünkü. Şöyle bu arada ben bir danışan gözüyle kendi gözümden baktığımda bu arada başkasının bir arkadaşının bir ablasısı.
Evet.
Ben de sana gelmek istiyorum diyelim. Sen de kabul ettin beni. Ben şimdi kafamda soru işareti şu. Benim anlattıklarımı kardeşine anlatır mı?
Evet.
O işte güvensizlik olur. Zaten böyle bir terapi süreci olamaz. Senin karşı tarafa gerçekten güveniyor olman lazım.
Hiç, evet, aynen öyle.
Özelini anlatıyorsun çünkü.
Hiç görmemiş, hiç temas etmemiş, hiç tanımıyor olmam önemli.
Yani yabancı biri olması lazım kısacası. Sana yabancı biri.
Aynen öyle.
Ben anlatabildiğimizi düşünüyorum.
Ben de öyle. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir önceki videoda da söylemiştim. Söylemeye de devam edeceğim. Kendinize iyi davranın. Çünkü değerlisiniz. Sevgiler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman öpücükler. Psikoloğa gidecekseniz doğru psikoloğu seçin.
Aynen öyle.
Bay bay.
Hoşça kalın.